Bismillahirrahmanirrahim. Kulların rızasını ve beğenisini alma anlayışıyla sergilenen bir dindarlık Allah katında itibar görmez. Muteber olan Allah'ın rızasını alabilmektir. Öyleyse çalışırken reklam yapmanıza ve kendinizi beğendirmenize gerek yoktur. Siz sadece Allah için çalışın, çalışmalarınızı Allah görecek. Peygamber de görecek, müminler de görecektir. Yani siz yeter ki çalışın. Dünyevi ve uhrevi mükafatlarınızı Allahu Teala üzerine almıştır. O ona aittir. Hayır yolunda yarışmak adeta bir maratona benzer. Bu yolda önde koşmak Allah katında muzaffer olmak demektir. Ama önde olmayı kaçırmışsanız hiç olmazsa önde olanların vardığı hedefe doğru koşmaya devam edin. Yarışı bırakmayın. Hedefinize vardığınızda zaferi hep birlikte kutlayacaksınız. Eğer maneviyatınızın merkezinde takva ve ihlas yoksa yapacağınız şeyler size fayda sağlamaz. Hatta mescitler, camiler bile yapsanız içinden namaz kılınmaya değmez. Zira önemli olan ne yaptığınız değil, niçin yaptığınızdır. Allah fani olan canlarınızı ebedi cennetler karşılığında satın almak ister. Öyleyse fani varlığınızı Allah'a satın ki daha hayırlı bir şekilde ve ebedi olarak size tekrar verilsin. Bu konuda tereddüt etmeyin. Allah'tan daha çok sözüne sadık olan kimse var mı? Ey iman edenler! Allah'a karşı yanlış yapmamaya özen gösterin ve doğru insanlarla beraber olun. Elbette bunun bir bedeli olacaktır. Ama bu yolda çekeceğiniz her sıkıntının mutlaka bir mükafatı da olacaktır. Allah için attığınız her adım, açlığınız, susuzluğunuz, küçük büyük her harcamanız ve benzeri mutlaka hanenize yazılacak ve mükafatı kat kat verilecektir. Hesap vermek üzere Allah'ın huzuruna çıkmayacağını düşünenler ve ebedi hayatla alakaları olmayanlar kendilerini tamamen dünyaya kaptırırlar.
Dünyevi şeylerle mutmain olurlar. Mutluluğu dünyada ararlar. Dolayısıyla Allah'ın ayetlerinden habersiz yaşayıp cehennemi adeta boylarlar. Müminler ise iman eşliğinde bir hayat sürüp ahirete hazırlık ile meşgul olurlar. Öyle anlaşılıyor ki rahatlık manevi olarak insanlara yaramamaktadır. Zira başlarında bir bela olunca Allah'a yalvarıp yakarırlar. Bela bertaraf olunca nefsani ve şeytani duygulara teslim olup kaldıkları yerden günahlarına ve isyanlarına devam ederler. Ey insanlar! Sizin azgınlığınız ve isyanınız tamamen sizin aleyhinizedir. Dünyada biraz neşelendikten sonra Allah'a döneceksiniz ve yaptıklarınız önünüze konulacaktır. Yani hayatınızın hesabını vereceksiniz. Dünya hayatı şuna benzer. Bir yağmur yağar, her taraf değişik bitkilerle rengarenk olur, olgunlaşır ve tam da hasat zamanı gelince bir bakarsınız ki gecenin veya gündüzün bir vakti bir fırtına gelir, her şeyi darmadağın eder. Dünya da böyledir. Hiç beklemediğiniz bir anda terk etmek zorunda kalabilirsiniz. Bilesiniz ki hak yol başka seçeneği olmayan yoldur. Dolayısıyla haktan başka her yol dalalettir. Ne var ki insanların çoğu zanna kapılmakta ve zanna dayalı bir inanca sahip olmaktadır. Oysa zan hakikat karşısında hiçbir şey ifade etmez. Allah asla insanlara zulmetmez. Bilakis insanlar kendi kendilerine zulmederler. Yani insanın işlediği her günah aslında kendi nefsine yaptığı bir zulümdür. Cezayı görünce derin bir pişmanlık yaşayıp kurtulmak için dünyaları vermek ister ama o gün hiçbir fidye kabul edilmeyecektir. Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir nasihat ve dertlerinize bir şifa gelmiştir. İman ederseniz yolunuzu bulur ve rahmete mazhar olursunuz. Haberiniz olsun ki Allah'ın dostlarına ne bir korku vardır ne de bir üzüntü. Allah'a dost olmak için iki şart vardır: İman ve takva.